Bugün sizlerle birlikte yine video çekiyoruz. Aha arkadaşlar, gördüğünüz gibi size söz vermiştim. Şimdi şunlardan ne çıkacağız göreceğiz. Şimdi burada da bir tane efsanemiz var. Ee, arkadaşlar bir şey de çıkmasa da olur ya. Oo, mega mega görev. Oo, çok güzel lan. yirmi savaş kazan her, her hangi bir hesaplaşma. Tamam tamam. Arkadaşlar ücretsiz. Oo, hiper şarj. Bismillah bismillah. Oo, bu ne lan? Lan bu ne? Neyse güzeldi. Şunu da alalım. Arkadaşlar bu arada son sonra video ne olsun? Video öneriniz ne olsun yani? Video ne videosu çekeyim ona onu söylersiniz. Tamam. Geldik aşamalı. Oy, bastık yani. Yani beş elmasımızı alıyoruz. Hemen hemen buradan çıkıyoruz. E şimdi geliyoruz. Buradan tak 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 tak. Oy. Oğlum ya, süper geldi. Kredileri o tak. Aa, tutam yapmamız lazım. Tak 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 tak. Oha. Arkadaşlar bismillah bismillah bismillah. Arkadaşlar ne çıktı ben göremiyorum da. Oo, oha ya kardeşim ya. Ender ya, bu güzel kostüm ama niye yine o niye veriyorsun ya? Bismillah. Oğlum yeter artık. Stu, Stu yapacağımız ya. Oğlum Stu nerede ya? Baksana oğlum. Bu ne ya? Bu ne? Bakın. Oğlum her şey çıktı, ben ne yapayım? Korkunç Stu'yu ne yapayım ben? Disco Stu'yu ne yapayım? Yeter artık arkadaş ya. Oğlum içinden bir şey de çıkmıyor. Var ya şundan bir tane açak. Şundan da bir tane açak. Trendyol sen de bir git kardeşim ya.
Uluslararası baksadık hala. Oha lan bu ne? Hızlı ha. Bu adam kim lan? Yiyecek bu ne yapıyor lan? Ben. Arkadaşlar sinirlenmeyelim, hemen şunu yapalım. Yoksa ben sinirleneceğim. Arkadaşlar bu, bu arada videoları on dakikalık yapacağım. Hadi arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar işte yani editler de yapacağım. <coughs> İşte şuraya baktınız mı arkadaşlar? Dinçer bu arada yani plan kurmuş. Kardeşim plan. Eşref nasıl ona bakmadı ya? Sinirlendim Eşref'e. Allah Allah. Böyle herkes yapmaz. Tak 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 tak. Kapıda kim var? Şu andaki toplardaydım. Kadın baba bir ses araba babası. Sen kimsin? Sen kimsin lan? Aynen babaya sataşıyorsun. He? Emre biraz oğlum. Greg. Greg kim oğlum? Ne diyor bu oğlum? Bu Greg kim? Bu Greg. Lan. Greg ölmedi. Ölmedi lan. Bana niye atıyorsun ama ya? Greg ölmemiş oğlum. Şu Greg'i vurun yoksa ben sinirleneceğim artık ya. Oğlum. Bak senin. Oğlum Greg. üç bin yirmi vuruyorum oğlum yeter ya. Bir kupa ne alaka oğlum? Sinirlendim bekleyin lan. Sinirlendim oğlum ya, böyle şey, böyle iş mi olur? Cema'da Squeak, Squeak kimse, Squeak böyle sinir bozucu bir karakter. Arkadaşlar e, bu arada bu videoyu attıktan sonra bir tane daha video yollayacağım. Brawl Stars'la e, ilgili ya da P U B G ile ilgili.
Back on the grind.
Şu görevlerimi yapayım, her şey bak gelecek. Ben şunu basayım hemen. He, ne oldu? Bu ne? TikTok ne? Ne diyorsun oğlum? Arkadaşlar şurada pusmuş ya. Uy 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 uy, kaçtım kaçtım. Aa arkadaşlar bak oldu. yedi kişi ol olması lazım değil miydi?
<coughs> Oğlum kızlar çok çeker. Dakikalık bu. Arkadaşlar dört dakika kaldı. Hadi toplam. Bu ne? Ne diyor bu? Arkadaşlar bana sat satacak bir Edgar. Ee, çok kötü Edgar bu. Ne?
Back on the grind.
Ne oldu lan? He? Ağlama. Aa, benle arkadaşlık kurdu oğlum, sen adamsın lan. Adamsın lan sen.
This is so lame.
Oğlum sen adamsın. Bıgı bıgı egemen ne oldu? Ha? Ne oldu he? Oğlum yapacağını orada pusuyor ama. Ne yapıyorsun oğlum? Çalıma girmemek için pusuyor ya. yirmi savaş var hala. Sinirlendim ya. Yeter artık ya. Boris Karnı. He böyle kaçarsın hadi. Hadi ağlama hadi. Ne oldu he? Tabii yap. He, ne oldu? Hadi hadi just talk just talk just talk. Ne oldu?
Turbo time!
Gelsin de gelsin. Sen nasıl yapayım? Kim Hira? Hira anca yargılarla. Arkadaşlar kaçmış. Arkadaşlar şundan korkuyorum. Korkarım. Sıncamayı öldürmeye çalışıyorlar. Onların akılları yetmez ki. Pis ya. Oğlum, oğlum ya. Arkadaşlar ya. Bu da kasamıyoruz akıllı dürüst. Neyse. Ya ne oldu ha? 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 Ağlama, ağlama.
Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, uzatmayalım. Görüşürüz arkadaşlar. Video atmaya devam edeceğim. Şu an ödevlerimi bir yapayım. Ödev e, ya yapacağım. Hadi bay bay.